Efendim şimdi yurda bir dönelim, birazcık para piyasasına bakalım, birazcık ekonomi diyelim, enflasyonu bir konuşalım. Malum bugün Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak saatler 16'yı gösterdiğinde. Peki bu anlamda beklentiler ne yönde? Uzmanların bir görüşü var, o da şu: asgari ücrete yapılan zam oranı ne kadar yüksek olursa enflasyon o kadar daha sıkışabilir. Yani enflasyonu düşürme oranımız bir o kadar daha uzayabilir. Şimdi alanında uzman çok kıymetli bir hocamız bizimle beraber. Soralım bakalım. Doktor Orhon Can DAĞTEKİN, Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi bizimle beraber. Günaydın, yayına hoş geldiniz.
Günaydın Eda Hanım, merhabalar.
Merhaba. Hocam az önce ben kısaca toparlamaya çalıştım aslında ama şuradan başlayalım dilerseniz. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün saatler 16'yı gösterdiğinde toplanacak. Vatandaşın beklentisi yüksek elbette.
Hı hı.
Şimdi hangi mihvalde olur? Yani bu anlamda ne öngörüyorsunuz diyeyim.
<laughs> Yani belirttiğiniz nokta tabii dönem dönem Merkez Bankası'nda bununla ilgili çalışmaları, çeşitli projeksiyonları oluyor. Farklı bir oranda olursa enflasyon ne kadar artar gibisinden asgari ücret zammına bağlı olarak geçenlerde Cevdet Hoca da dillendirmişti toplantıda.
Hı hı.
Fakat baktığımız zaman aslında sadece tek dinamik bu değil. Yani bu açıkçası bu görüş benim katıldığım bir görüş değil. Evet, böyle bir etki meydana geliyor. Yani bir talep enflasyonu varsa fiyatlar talepteki ciddi anlamdaki yükselişlerden veya fazlalıklardan dolayı ortaya çıkıyorsa evet, asgari ücrete yapılacak bir zam yaratabilir veya bir kısmen yaratıyordur. Ama baktığımız zaman ülkemizdeki dinamikler aslında birazcık daha komplike gözüküyor. Asgari ücret dediğimiz kavram yavaş yavaş ortalama ücrete yaklaşıyor ki bu çok ciddi bir problem olarak nitelendirilebilir uzun vadede. IMF'nin de önerisi aslında hedefe dayalı. Yani bizim OVP'deki hedef de aslında 2025 sonunda %25 gibi bir enflasyon ve sıkı duruş devam ettikçe yaklaşmamız gayet olası. 25 olmasa bile enflasyonda bir düşüş gözlemeye devam edeceğiz. Ama hedefe dayalı bir tek dönemde yapılacak bir enflasyon ve mevcut enflasyon oranı da 46-47'yi düşündüğümüz zaman tabii ki asgari ücretler açısından ki çok ciddi bir gelir grubunu da oluşturuyorlar. Bir problem teşkil edecektir. Öncesinde tabii %25 gibi konuşuldu ama baktığımız zaman herhalde %30, %35 arasında bir oran olası gözüküyor ki bu da bence açıkçası pek de yeterli değil. En azından iktisat sadece bir matematiksel veya sadece politik bir dal değil. Birazcık ekonomik dinamiklerin yanında sosyal dinamikleri, farklı gelir gruplarını, alım gücünü, gıda enflasyonunu belki düşünmemiz gerekiyor.
Tabii.
Yani muhtemelen %30-35 arasında bir oran göreceğiz ama Ben bir karar verecek olsaydım muhtemelen daha farklı yaklaşırdım. Kamunun diğer araçlarını birazcık daha etkin kullanırdım diye düşünüyorum kendi adıma.
Mesela ne? Yani ne olabilir? Sonuçta bu anlamda eleştirilere ve öngörülere de aynı zamanda açık olduğunu belirten bir hükümet sistemi var aynı zamanda. Yani Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalar en azından bunu söylüyor. Her fırsatta da bu eleştirilere, olumlu, olumsuz eleştirilere inanın ki değerlendiriyoruz diyor.
Evet.
Yani kısa, orta ve uzun vadede Türkiye için bir yol haritası çizildi. Enflasyonla ilgili olarak enflasyona vatandaşı ezdirmeyeceklerinden bahseden bir hükümet var karşımızda. Dolayısıyla şimdi asgari ücret, madem siz diğer uzmanlara anladığım kadarıyla zaten kendiniz de söylediniz, katılmıyorum dediniz. Yani asgari ücret yüksek olursa enflasyon da o kadar yükselir mantığı, anlayışı yanlış. Bence de yanlış <laughs> hocam. Bana da öyle geliyor. Şöyle ki farklı tedbirler alınabilir. <laughs> Yani gıdada ya da herhangi bir sektörde, yani Türkiye'de üretilen, Türk malı olan, dolar verip para verip almadığımız bütün yerli malları noktasında tedbirler ve ona göre belirli sınırlandırmalar yapılabilir.
Yani.
Ben sade bir vatandaşım, ekonomiden de işte ancak bu kadar anlıyorum <laughs> mesela, ama sizi dinleyelim.
Yani tabii ben açıkçası kamunun çok piyasaya müdahale etmesi taraftarı da değilim ama Sayın Şimşek de altını çok fazla çiziyor. Birincisi vergi gelirleri, yani kayıt dışılıkla mücadele, ortaya çıkan bir nevi vergideki kayıp ve kaçakların engellenmesi aslında kamunun finanse edilmesi açısından büyük önem taşıyor. Ki birinci olarak bu tarafta ben atılabilecek adımlar olduğunu düşünüyorum ki Sayın Şimşek de bunu belirtiyor açıkçası. Diğer tarafta da kamudaki kaynak tahsisinin iyileştirilmesi, tasarruflar konusunda da ben beklediğimde bu aslında atılacak adımların gitgide artacağını düşünüyorum. Yani baktığımız zaman evet, asgari ücret zammı belirli bir enflasyona katkı sağlayacaktır. Katkı negatif anlamda tabii. Fakat buradaki enflasyonun sırf sadece talep enflasyonu olmadığını düşünüyorum ben. Maliyet tarafında da tabii çeşitli dinamikler var. Üreticilerin belirli maliyetleri, belirli ürünlerde halka yansıtma, son fiyata yansıtma olanağı daha fazla. Bunların belki birazcık daha dinamiklerin incelenmesi, rekabetin teşvik edilmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi küresel anlamda baktığımızda da bizdeki asgari ücret ortalama gelire gitgide yakınsıyor. Yani bir nevi orta direk yavaş yavaş kayboluyor ki bu da uzun vadede çok ciddi bir dengesizlik yaratıyor gelir adaleti açısından.
Sorun.
Tabii bunun çözümü de asgari ücreti baskılamak yerine belki de üst gelir gruplarına uygulanacak belki de zamların veya oradaki verginin takibinin daha sıkı yapılması tarafından olabilir gibi geliyor ki Sayın Şimşek de bunun altını çok fazla çizdi. Yani verginin tabana yayılması derken aslında verginin toplanamadığı yerlerden de toplanmasını kastediyordu. Burada atılacak adımlar iyileşirse asgari ücret tarafında da belki oyun alanının tabiri caizse biraz daha genişletecektir. Ama en azından şunu söylemek bence doğru ya da veyahut mantıklı. Hani hedefe dayalı tek seferde yapılabilecek bir zam bir yılı neredeyse veya 6 ayı bile kapsadığı zaman olası şokları veya beklenmedik şokları da absorbe etme yeteneğini yavaşlatıyor ekonominin, tüketicinin zorlaştırıyor.
Doğru.
O yüzden birazcık daha dinamik bir politika bence daha anlamlı olur bu tip şeylerde.
Doğru. Çünkü asgari ücret daha vatandaşın cebine girmeden hemen gidiyor hocam, öyle değil mi? Yani şimdi <laughs> geçtiğimiz sene yapılan asgari ücret zammı bir yıllık, yani bir sene boyunca eridi. Vatandaşın cebinde kalmadı. Aynı oranda bir durum söz konusu olmuyor. Bir kere bu birincisi. İkincisi ev kiraları Türkiye'de ciddi bir sorun. Bunu Merkez Bankası Başkanı mecliste de söylemişti aynı zamanda. Buna dikkat çekmek isterim. Ama hazır yeri gelmişken misafirlerimiz gidiyor hocam. Suriyeli misafirlerimiz gidiyor. Ev kiralarında bir değişiklik olur mu? Onu da araya sıkıştırmış olayım, buyurun.
Yani ben hani tamamen iktisadi bir bakışla bakacağım tabii. Oradakilerin her biri de bir insan aslında, ülkelerine dönmeleri, mutlu olmaları bizler için tabii ki çok önemli. Ama en azından şimdiki mevcut yapıda ne kadar insan gidecek, kalıcı mı gidecekler, yoksa burada bir nevi burada yetişenler var, vatandaşlık alanlar var, geçici koruma statüsünde olanlar var.
Tabii.
Hani bunlar tüm dinamikleri etkiler ama kısa vadede beklenen olursa belki evet kira fiyatlarında veya kiralarda bir iyileşme olabilir ama ben buradaki asıl etkinin belki iş gücü piyasalarında görüleceğini düşünüyorum. Hani orada birazcık daha ekonomi üzerinde etkileri vardı açıkçası makro anlamda söylemek gerekirse.
Çalışmakla alakalı, yani işçi olarak diyorsunuz değil mi?
Yani evet tabii hem bir emek arzı sundular tabiri caizse hem de kayıt dışılık tarafında ciddi anlamda bir şey oldu. Yani bir ekonomik müdahale ihtiyacı doğdu. Burada üreticiler için tabii ki ucuz iş gücü, belki asgari ücretle konuştuk şimdi, cazip geliyordu. Ama şimdi ortaya çıkan bu durum biraz oradaki dinamikleri de etkileyecek ister istemez.
Hı.
Yani maliyet tarafında, üreticiler tarafında özellikle emek yoğun sektörlerde, emek yoğun üretim yapanlarda ister istemez bir etki ortaya çıkacaktır gibi gözüküyor.
Tabii. Olabilir belki ama şöyle baktığımız zaman birçoğu da işte hani çifte vatandaşlık durumu da söz konusu. Evet, fabrikalar ya da işte üreticiler dışarıdan daha ucuz işçilik gücünü tercih ettiler ama bir yıl iki yıl tercih ettiler. Sonrasında bu adamların hepsi zaten kimlik aldı neredeyse. Yine aynı hesaba geldi yani. <laughs> Bu anlamda <laughs>
Kayıt dışı tarafı belki birazcık şey oldu.
Evet hocam. Şimdi o zaman asgari ücretle tekrar devam edelim. Asgari ücretle ilgili olarak para durduğu yerde eriyor dedik. Şimdi bunun olmaması noktasında alınacak önlemler, yol haritaları nelerdir sizce? Siz olsaydınız nasıl bir yol izlerdiniz?
Yani ben burada para politikasının üzerine düşeni çok net bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Yani Merkez Bankası'nın adımlarını doğru buluyorum. İletişimlerini yeterince şeffaf, doğru buluyorum. Dinamikleri takip etmelerini maliye tarafında. Zaten Merkez Bankası hani kemerin ne kadar sıkılacağını belirliyorsa maliye politikası da kimin sıkacağını belirliyor. Orada kaynak tahsisinin iyileşmesi, özellikle alt ve orta gelir grubunun korunmasına yönelik işte asgari ücret zammı da politikalardan biri aslında. Vergi oranları, buradaki oluşabilecek diğer destekler vesaire, bunların önem kazanacağını düşünüyorum. Fakat bireysel anlamda baktığımız zaman, yani alt gelir grubu için, orta gelir grubu için son verilere de bakınca enflasyonda en önemli kalemlerden biri hala gıda enflasyonu. Hizmet enflasyonu birazcık daha kontrol altına alındı. Yine tabii ki fiyatlar artıyor ama birazcık daha trend iyileşme gösteriyor kabaca söylemek gerekirse. Bu anlamda baktığımız zaman hani dediğim gibi piyasaya doğrudan kamu müdahalesi bana çok da cazip gelen bir yaklaşım değil. Çünkü istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor ama gıda enflasyonunun birazcık daha planlı bir şekilde, birazcık daha ne diyelim tahmin edilebilir bir şekilde bir projeksiyona oturtulması bizim bu asgari ücret tartışmalarını, zam tartışmalarında muhtemelen etkisini azaltacak, görülebilir bir patikada ilerlediğimiz takdirde. Ama sadece talebi kısmaya dayalı bir yaklaşım bizi birazcık kör bir noktaya götürebiliyor veya çıkmaz bir noktaya götürebiliyor. Çünkü elimizdeki tek silahın bu talebi kısmak olduğunu düşündüğümüz zaman da farklı gelir grupları bu sıkı politikalardan faiz geliri en basitinden elde edebiliyor.
Tabii.
Ama enflasyonun bir maliyetse bu maliyete her gelir grubu farklı olan oranda katlandığı için maliye politikasının da belki bu spesifik durumları hedef alarak tartışmaları yönlendirmesi gerekiyor ki asgari ücret dediğim gibi ülkemizde birazcık daha kritik bir rol oynuyor. Çünkü beklentilerin yönetilmesi açısından da önemli. Yani bizim bu sıkı duruş kimlerin fedakarlığıyla olacak, bir nevi bunu da anlatıyor aslında. Hangi gelir grubu daha fazla fedakarlık yapacak? Bu anlamda hükümetin vereceği sinyal açısından da önemli. Politikalara karşı oluşacak güven açısından da ben kritik bir rol oynayacağını düşünüyorum açıkçası.
Anladım, anladım. Şimdi artık bu aydan sonra yeni bir yıla giriyoruz. İnşallah hepimiz sağlıkla diyelim. 2025 yılında ekonominin ve enflasyonun durumunu nasıl görüyorsunuz? Yani az önce de bahsettiğimiz gibi kısa, orta ve uzun vadede bu enflasyonla mücadele konusunda bir yol haritası izlendi. Bu anlamda enflasyon rakamları son bir aydır, birkaç aydır yansıyanlar noktasında beklentilerin bir tık üzerinde seyrediyor. 2025 yılında, yani asıl sormak istediğim hocam, 2024'te yaşanan sıkıntıları 2025'te de yaşamayacağız değil mi?
Yani şöyle, <laughs> enflasyonla mücadele aslında sıkıntılı bir süreç, bir maliyeti var.
Evet.
Zaman geçtikçe aslında bu maliyetin de azalmasını bekleriz. Yani 2024'te veya hatta 23'ü düşündüğümüz zaman çok yüksek bir enflasyondan belirli politikalara dönüş yaptık ki bunların işe yaradığını söylemek mümkün. Dediğim gibi zaten hani mevcut sistemde de elimizdeki silahlar bunlar. Yani baktığımız zaman iktisadi literatür, politikalar, geçmiş ülkelerin deneyimleri bunların uygulanmasını söylüyor. 2025'te de Merkez Bankası zaten gevşemeye gitse bile ki küresel anlamda evet Fed, Avrupa Merkez Bankası, diğer büyük merkez bankaları gevşeme trendine girdi. Er geç Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faiz indirimine başlayacak ama sıkı duruşu koruyacaklarını belirtiyorlar. Bu önemli beklentilerin yönetilmesi açısından. İş birazcık maliye politikasına, kamunun adımlarına kalıyor bu açıdan baktığımda. En azından benim görüşüm böyle, tasarruflara kalıyor, kaynak tahsisine kalıyor. Eğer maliye politikası yeterli düzeyde destek olursa, desteğini artırarak devam ederse oradaki enflasyon hedefleri ulaşılmaz değil. Ama ulaşılmasa bile çok yakınında bir yerde yer alabiliriz. Çünkü beklenmedik şoklar olabilir. Küresel olarak sürekli bir beklenmedik olay meydana geliyor son dönemde. Yani sıkıntılar belki bu derece olmayacak, azalacak ama yine var olacak. Sadece bu sıkıntılara katlanması bazı gelir gruplarının kısmen daha kolay. Maliye politikasını bu etkiyi oraya yönlendirmesi en azından ülke olarak içinde bulunduğumuz bu enflasyon mücadelesinde beklentilerin iyileşmesine, politikalara olan güvenin artmasına, devam etmesine katkı sağlayacaktır. Bu anlamda önemli olacaktır. Dezenflasyon sürecinden deflasyon sürecine geçmemiz birazcık daha uzun bir vadeyi işaret ettiği için hani politikaların belirli bir vizyonu, belirli bir beklentiyi, belirli bir projeksiyonu koruması da önemli. Bunun yolu da tabii ki toplumun güvenini sağlamaktan geçiyor.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Bakalım. Sizce kaç defa toplanacaklar? Yani bu süreç uzun mu olur? Kısa vadede bir anlaşmaya varırlar mı? Geçtiğimiz senelere oranla.
Yani ben açıkçası kaç defa toplanacaklarına dair çok bir yorum yapamıyorum ama biraz uzun süreceğini söylemek mümkün.
Uzun yani.
Fakat nihayetinde de gelinecek oranı birçok farklı yorumcu veya birçok farklı konu hakkında düşünce belirten de bunları söylüyor. 30-35 bandı bana da olası geliyor makro değişkenlere baktığımız zaman. Ama yeterli mi derseniz bence bir iktisatçı olarak açıkçası ben olsam birazcık daha yukarıda bir oranı en azından sırf iktisadi dinamikler değil sosyal dinamikleri de düşünerek daha yüksek bir oranı tercih ederdim veya savunurdum, öyle ifade edeyim.
Anladım. Anlaşmaları biraz uzun sürecek gibi görünüyor o zaman. Peki, teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katkılarınız için görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler. Efendim beraberliğimiz.